Aydın'da oy oranını artıran ve milletvekili sayısını ikiden üçe çıkaran AK Parti zafer kutlaması yaptı. Duygusal anların da yaşandığı kutlamada bazı partililer gözyaşlarına hakim olamazken kutlamalar gece yarılarına kadar devam etti.
Geliyor! Efe'lerin nefesi geliyor!
Resmi olmayan sonuçlara göre AK Parti'nin sandıklardan birinci çıkması ve Türkiye genelinde tek başına iktidar olmasının ardından partililer zaferi coşkuyla kutladı.
Arkadaşlar, lütfen sahnenin önünü boşaltın. Siz
Parti bayraklarıyla konvoy oluşturan partililer şehir turu attı. Aydın Atatürk Meydanı'nda toplanan partililer, İl Başkanı Ömer Özmen, Efeler İlçe Başkanı Aytaç Arslan, Kadın Kolları Başkanı Medya Turgut, Gençlik Kolları Başkanı Enes Yıldız ve milletvekili seçilen Mehmet Erdem, Abdurrahman Öz ve Mustafa Savaş ile birlikte seçim zaferini kutladılar.
Ön taraf biraz geriye gidip basın mensubu arkadaşları buraya alsın. Takatimiz yettiğince yürüyeceğimizi söylemiştik. Hiçbir gücün, hiçbir engelin. Allah sizlerden razı olsun.
Binlerce kişinin katıldığı seçim kutlamasında bazı partililer gözyaşlarına hakim olamadı. AK Parti Aydın Milletvekili Mehmet Erdem'in annesi Seyhan Erdem, AK Parti iki yüz yirmi iki ve yirmi dördüncü dönem Milletvekili Semiha Öyüş sevinçten ağladı. Oğlu üçüncü defa vekil seçilen Seyhan Erdem gözyaşlarını tutamazken kutlama için alana gelen AK Parti'nin eski milletvekili Semiha Öyüş de ağlamaktan zor konuştu.
Bu davanın bayrağı asla yere düşmeyecek, buna inanıyorum. Bütün teşkilatımıza ve siz değerli hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum.
Mikrofonu bıraktıktan sonra da gözyaşlarına hakim olamayan Semiha Öyüş alandaki partilileri de duygulandırdı.
Büyük millet tarihin içerisinde o saçılan tohumların büyüttüğü fidanlardır. Fidanlar büyüdü, meyveye durdular.
Aydın il merkezinin yanı sıra ilçe ve köylerde de devam eden kutlamalar gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam etti.